Merhaba arkadaşlar, ben Prissa. Bugün sizlerle yeni çıkan şampiyonumuz Briar'ın tanıtımını yapıp skill'lerini göstereceğim. Bu video daha çok öğretici niteliğinde bir video olacak. Hazırsanız başlayalım.
Herkesi fısıldayan bir şey vardır.
Ha bu arada videonun altındaki linkten veya videonun altında bulunan abone ol tuşundan lütfen abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Benimki biraz daha göz önünde o kadar.
Örnek olarak şöyle videonun altında açıklamada bulabileceksiniz ve şuradan like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçelim. Kanama yükü veriyor karakterimiz pasiften Kızıl Lanet. İşte bu kanama yükü dokuz yüke kadar ulaşıyor. Hem can çalıyor hem de hasar veriyor rakibimize.
İlk ben mi?
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi alev efekti var. Şimdi Q skill'imiz rakibin üstüne atlıyor. Böyle sersemletiyor rakibi ve zırh azaltma uyguluyor ona. Seviyelere göre artıyor bu zırh azaltma tabii ki de. Şöyle göstereyim, siz bakarsınız tek tek. İkinci skill'imiz W.
Ah, dört ayak üstünde yürümek çok daha kolaydı.
W attığımız zaman en yakındaki rakibine kilitlenip şu delirmiş süresi bitene kadar ona saldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve o süre bitene kadar başka herhangi bir yerine gidemiyorsunuz. Tekrar göstereyim şu. Şöyle tıklıyorum mesela, gidemiyorsunuz.
Hala açım.
Bunun çözümünü de göstereceğim size.
Kontrolümü kaybetmiyorum.
E skill'imiz
Kendimi serbest bırakıyorum.
rakipleri itiyor ve can yeniliyor o itme esnasında. Şöyle ne kadar uzun süre basarsanız o kadar can yeniliyor. İşte ne kadar yeniliyormuş mesela üç yüz kırk dokuz, yani yüzde on altı. Sizin azami canınızın yüzde on altısı kadar can yeniliyor. Ve eğer bu E skill'ini kullanırken rakibi duvara vurursanız ekstra büyü hasar vuruyorsunuz.
Seçmemeyi seçmek de bir seçim.
Ultimize de gel-, gelirsek şöyle ultiyi de
Yemek vakti.
şöyle attığınız zaman rakip nerede olursa olsun kilitlenip gidiyor.
Midem ağzımdan çok
Mesela biz base'e gidelim. Size hemen onu göstereyim detaylıca. İşte kuklalarımız burada. Bakın ultimizin alanı şu an mid'e kadar alanımız var. Bayağı bir yüksek. Tabii bu bulunduğunuz konuma göre değişiyor. Şöyle atıyorum ultimi. Böyle. Mesela şuraya mouse'unuz ama şu şey geçmesin, e, alana geçmesin. Şöyle atıyorum. Mezara kadar diyor. Kan taşını fırlatıyor. Boyunduruğundaki. Rakibe tutarsa rakibe kilitleniyor. Ekstra güçlü W vuruyor rakibi. Ve rakip ölene kadar bırakmıyor. Süresi bitmiyor onun.
Deminki gibi mesela kilitlendiniz böyle bırakmıyor rakibi. E skill'ine basarak bunu sonlandırabilirsiniz. W sonlandırabilirsiniz. Onun haricinde hemen iki üç ufak teknik de göstereyim size. Mesela flash'unuz yok ama rakipleriniz burada geliyor. Şöyle mouse'unuzu şuraya getirirseniz ve W'ye basarsanız böyle direkt atlıyor. Burada mesela golem olduğu için mavi golem direkt goleme saldırdı. Ama mesela burada totem var. İşte şampiyon var. Direkt şampiyona saldırabilir. Onu size ayarlayacaksınız artık. Ekstra olarak başka bir özelliği de şu. Şuraya bir kukla koyalım. Şöyle. Mesela W attık geçti. Şurada da bir şampiyon var diyelim. Kaçmaya çalışıyor şampiyon. Şöyle Q ile de atlayabilirsiniz isterseniz. İsterseniz W ile duvardan geçebiliyor. E ile adamları duvara çalıp de W'nuz kullanımını bitirebiliyorsunuz. Ultinizde haritanın herhangi bir yerindeki rakibe kilitlenip saldırabiliyorsunuz. Onun haricinde kombolarda pek fazla yok şu ana kadar. Olanları göstereyim ben size.
Belki de ölüm sadece hayattan bir ısırık almak istiyor.
W, Q, E şeklinde ya da ulti, Q, şöyle ulti, Q, W, E şeklinde.
Silah olabilirim ama artık kontrol sadece bende.
E'yi güzel tutturmanız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir yere çarptırırsanız rakibi daha çok hasar yiyor. Ee, video bitmeden önce şuna da değineyim hemen. Mesela rakibi bu hani diyoruz ya W'ye basınca işte kovalıyor rakibi bırakmıyor vesaire. Süresi bitene kadar. Rakibiniz kuleye kaçtı. Gene kovalarken E skill'ine basarsanız hem rakip, rakibiniz kuleye vurup hem de kaçma şansınız oluyor.
Demek başka yemekler de varmış.
Şampiyonumuz hakkında bütün detaylar bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda dereceli maçta şampiyonumuzun neler yapabileceğini göreceğiz. Ne kadar kill alabileceğiz ve item build'imiz nasıl olacak? Onlara da değinmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.